Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta yine orta vadede yatırım yapılabilecek hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Nasıl? Finansal analizlerle aslında belirli filtreler kullanarak. Bunu nereden yapacağız? Efrayscoring.com üzerinden yenilenen ekranlar üzerinden yapıyor olacağız arkadaşlar. Peki videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz mutlu olurum. İlaveten arkadaşlar bize ait olan, yani bana ait olan bir uygulama Hisseni Seç. Android ve iOS'ta indirip yarışmalara katılabilirsiniz. Borsanın açık olduğu her gün yarışmamız var ve yarışmalar sonucunda da ödüller kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir ikincisi de arkadaşlar her gün kısa vade için teknik göstergeleri pozitife dönen, yükselme sinyali veren hisseleri buradan yine paylaşıyoruz ve her gün burada bir günün hissesi yazıyoruz. Bu günün hissesi dediğimizde aslında kısa vadede yine size bir tüyo gibi düşünebilirsiniz araştırıp bakarak arkadaşlar. Peki ne yapalım? Videoya hemen devam edelim. Filtreler kısmından girelim. Bu arada hisseni seçin linklerini Android ve iOS tarafı için açıklamalar kısmına yazdım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar deyip filtremize devam edelim. Ben bugün özellikle şuna bakacağım arkadaşlar. İstikrarlı şekilde büyüme gösteren, yani son 3 yılın her çeyreğinde pozitif net kar ve FAVÖK açıklayan, son 3 yılda her yıl satışlarını arttıran ve her yıl yine net karını arttıran hisseleri görmek istiyorum. Karşıma 5 tane hisse çıkıyor arkadaşlar. Sonra bu hisselere gideceğim. Bir de şöyle bir ilaveten şey koyacağım. Bakın Efrey'in kendi skorlaması üzerinden. Karlılık skoru diyeceğim ki 3'ün üzerinde olsun. Yani karlı şirketlere gidelim diyeceğim arkadaşlar. 4'e düşürdüm listemi. İlave kriterler yine ekleyelim arkadaşlar. Sektörel kıyaslama yapalım yani. Şuradan gidelim. Sektörün altında FD FAVÖK olsun. Bakalım 4'ten düşecek mi yoksa 4 olarak devam mı edeceğiz? Birlikte inceleyelim arkadaşlar. Evet, 4'ten 3'e düştü. Megap, Pagyo ve Toaso kaldı. Yıllık satış büyümesi sektörün üstünde olsun diyeceğim. Bir de öz kaynak getirisi de sektörün üstünde olsun diyelim ve listemizi finalize edip hisselere gidip incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Hisseni seç uygulamamızı. Evet, öz kaynak getirisi sektörün üzerinde olanlara da şöyle bir bakalım. Ve 3 tane hisse kaldı dipte arkadaşlar. Bu hisseleri şöyle bir gidip tek tek inceleyeceğiz. En son ne zaman bilanço açıklamışlar? Sektörle kıyaslama durumu nedir? Bakın Megap Aslında 5 üzerinden 2.60'da orta bir puanı var ama burada karlılığın daha böyle iyi olduğunu bize aslında gösteriyor sistem. EFRAG'in kendi skorlama sistemi. Peki şuna bakalım arkadaşlar. Bakın 4. çeyrekte çeyrek satış trendinin arttığını, esas faaliyet karının arttığını ve 4. çeyrekte yine net karın da arttığını bize söylüyor. Borsaya göre özellikle son 7 günde daha az artmış. Son bir ayda daha iyi artmış. Son 3 ayda daha iyi artmış. Yani aslında bir düzeltme döneminde olduğunu görüyoruz. Ama orta vade için potansiyelin iyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki gelin FK oranına bakalım. 8.89'da sektörün altında ve oldukça iyi bir seviyede. PDD'de 1.76 ile aynı şekilde. PEG rasyosu 0.08 ile aynı şekilde. FD satışlar, firma değeri bölü satışlar yine baktığımız zaman sektörün altında arkadaşlar. Yani bu anlamda bize orta vade, uzun vade için aslında yine güzel sinyaller veriyor. FD FAVÖK de oldukça yine düşük ve sektörün altında arkadaşlar. Gelin rasyolardan bir neye bakalım? Piotroski F skoruna. Piotroski F skoru bize 9 üzerinden 5 puanda orta seviyede olduğunu söylüyor. Ve yine finansallarına baktığımız zaman da arkadaşlar çeyreklik satış trendinde hem yıllık kıyasla da hem de çeyreklik kıyaslamada sektörden iyi. Esas faaliyet kar trendinde sektörden iyi. Çeyreklik net kar trendinde de yine sektörden iyi. Sadece bir önceki çeyreğe göre sektör daha iyi net kar elde etmiş, büyümüş yani. Ama Megap da yine pozitif seviyede. Burası bizim için oldukça iyi sinyaller veriyor arkadaşlar. Net borçlanmada sektörün üzerinde bir borçlanması var ama öz kaynak ve net işletme sermayesinde sektörden daha iyi bir seviyede diyebiliriz. Nakit akışları olarak baktığımız zaman da yine şunu görüyoruz. Nakit akışlarında özellikle işletme faaliyetlerinden gelen nakit akışlarında ne yapıyor? Birazcık iyiye doğru gidiyor gibi bir görüntü var. Yani ben Megap'ı açıkçası beğendim. 10 üzerinden 10 olmasa da ben 10 üzerinden Megap'a 8 puan veriyor olacağım arkadaşlar. Ve bir sonraki hissemiz neyle devam edelim? Pagyo ile devam edelim. Yine 2.6 puanı görüyoruz. Karlılığın iyi olduğu ama diğer kriterlerin kötü olduğu bir hisse. Hemen gelin sektör kıyaslamasını yapalım. FK oranında sektörün çok altında. PDDD oranında hakeza aynı şekilde. PEG rasyosu yine aynı şekil. FD FAVÖK aynı şekilde arkadaşlar. FD satışlarda da yine gayrimenkule göre aşağıda kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Peki bunlar bize ne söylüyor? Hissenin aslında bir potansiyelinin olduğunu söylüyor. Peki şuna bakalım bir de son 3 ayda BIST 100'e göre ne yapmış? Daha az artmış. Son 6 ayda BIST 100'e göre daha az artmış. Son bir ayda BIST 100'e göre daha iyi artmış. Yani aslında hisse bir yükselme trendi içerisine girmiş görünüyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım ve gelin rasyolardan Piotroski ile güçlü olmadığını söylüyor Piotroski bize. Bu bizim için kötü bir sinyal ve finansallara bakacağımız zaman gelir tablosunda özellikle çeyreklik satış trendinde sektörden iyi olduğunu, esas faaliyet kar trendi ve net kar trendinde de özellikle son çeyreğe kıyasla sektörün çok çok üzerinde arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu güzel sinyaller, çeyreklikte daha iyi performans geldiğini görüyoruz. Bilanço tarafında net işletme sermayesi ve net borçlanmada sektörden kötü gidiyor. Öz kaynaklarda daha iyi gidiyor. Dönem sonu nakit, nakit benzerleri, finansman, işletme faaliyetlerinden nakit akışında da pozitif bir yapı görüyoruz. Yatırım faaliyetleri negatif etkiliyor. Onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Yani PAGYO yine bizim beğendiğimiz hisselerden biri oldu. Ama bana soracak olursanız MEGAP mı PAGYO mu? MEGAP daha güçlü diyebilirim. PAGYO'ya da 10 üzerinden 7 puan vereceğim ve son hissemiz TOASO ile yola devam edeceğiz arkadaşlar. Peki TOASO'ya baktığımız zaman Piotroski F-Score'unun orta olduğunu görüyorum. Yani en yüksek aslında MEGAP'ta 5'ti. Burada orta olduğunu görüyorum. Finansallara bakalım. Tersten gideceğim bu sefer arkadaşlar. Gelir tablosunda çeyreklik değişimin genel olarak baktığımızda hem satışta hem esas faaliyet kar trendinde arkadaşlar sektörün altında olduğunu görüyorum. Ama net karda baktığımızda hem yıllık trendde hem çeyreklik trendde sektörün üzerinde olduğunu görüyoruz. Bilançolara baktığımızda yıllık trendin iyi olduğunu görüyoruz ama çeyreklik trendde sektörden daha kötü bir performans söz konusu. Nakit akışı tarafında da yine işletme faaliyetlerinden nakit akışlarında düşüş var. Dönem sonu nakit ve nakit benzerlerinde ise artış var. Bu birazcık nereden geliyor? Yatırım faaliyetlerinden ve finansman faaliyetlerinden gelen artış arkadaşlar. Bu da aslında nakit akışının daha iyiye doğru gittiğini bize söylüyor. Peki yine 2.60 gibi bir puan görüyoruz. Karlılığın ve kaldıraç pozisyonunun iyi olduğunu ama büyümede az önce de zaten baktığımızda görmüştük, büyümede soru işaretleri olduğunu görüyoruz. Çeyreklik bunlara biraz az önce baktık zaten. FK oranının ne görüyoruz arkadaşlar? Sektörün altında ve iyi bir seviyede. PDD'de sektörün, ana sektörün altında ve iyi bir seviyede. PEG rasyosu negatif arkadaşlar. Bu bizim için kötü bir sinyal. TOASO'da yine FD FAVÖK'ün iyi bir seviyede ve sektörün altında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hisse başına kar da sektörün gerçekten çok çok üzerinde. Yani güçlü bir hisse tabii ki. Bu dönem bir tık kötü bir bilanço geldi. Yani incelediğimizde istediğimiz Verimlilikte olmadığını söyleyebiliriz. Ama tabii ki orta uzun vade için iyi hisselerden yine PAGYO gibi ben 7 puan TOASO'ya vereceğim. Ben bu analizde en güçlü Megap'ı birazcık daha gördüm arkadaşlar. Diğer iki hisse de iyi ama Megap bir tık daha iyi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.